Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün baştan da anlayacağınız üzere bir günümü vloglayacağım size. En sonki videom da bir gün vlogtu. Oh, su akıyor. <laughs> En sonki videom da bir gün vlogtu ama bu sefer arkadaşlar evde değilim. Ve köydeyim arkadaşlar. Köyde bir günümü vloglayacağım sizlere. O zaman başlayalım.
Ama arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi köydeki evimizden çıktım. Ee, bir su akıyor. Dün gece yağmur mu yağdı?
dün gece yağmur yağmadı.
Bence yağdı bu arada. Hem onun soğuğu da vardı ve buradan su akıyor.
Bakın arkadaşlara göster, arkadaşlara göster.
Bir saniye. Arkadaşlar bakın şuradan akıyor her yere. Böyle garip. Arkadaşlar şimdi tablet almaya gidiyorum tekrardan köyümüz, köydeki evimize. Yani bizim evimiz değil. Babaannemin evi. Şimdi çünkü bir sürü fotoğraf çekileceğiz kuzenimle.
Ben tabletimi getirebilirim.
Tamam, içeride şarjdaydı ama şarjdan çıkart geri takarız.
Şarj aletini
Şarj aleti masada kalsın.
Tamam.
Geri takacağım. Şimdi bir sürü fotoğraf çekilmek için tablet alıyoruz. Görev tamamlandı arkadaşlar. Şimdi fotoğraflar okey. Ee, bunları Instagram'a paylaşacağım ama burada internet yok onun için. Sonra paylaşacağım artık internetin olduğu bir yere gittiğimde. Ee, şimdi kuzenim tabletimi geri dışarı takmaya gitti. Ben de buradayım, bekliyorum. Buradan diğer kuzenimlerin evine geçeceğiz şimdi. Zaten yani arada on beş yirmi adım falan anca var. Oraya geçeceğiz. Geliyor. Ortadaki ev. Tamam mı?
Hı hı.
Bir saniye. Evet arkadaşlar bir dakika. Şu an bir ayarını yapıyorum. Hı, tamam.
Okey.
Gel.
Hadi gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Teyzem yine mi gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Oraya.
Tamam. Teyzemizin evi, e, te, o, onun halası oluyor genellikle teyzemiz yani.
Evet, şey aldım.
Beraber. Şimdi gezmeye gidiyoruz.
Of bak buradaki daha güzel çıkardı bence.
Bence de bak.
Neyse buradaki daha güzel çıkardı. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Ee, Evet arkadaşlar biz şimdi az önceki oynadığımız oyundan sıkıldık ve başka bir oyuna geçtik. Ee, hani şu oyun var ya, kelimenin son harfine göre kelime bilmece. O oyunu üç kişi olarak oynayacağız. İki tane kuzenim var yanımda. Kuzenim başlıyor, sonra ben, sonra diğer kuzenim.
Evet.
Başla.
Ee, Kapadokya.
Ben mi?
Evet.
Askı.
Irmak. Kastamonu.
Ee, uçak.
Kedi.
Kedi. İkra.
Ee, askılık.
Ku. Kuzu.
Kuzu. Ulus.
Ee, bir saniye. Sarma. Yemek.
Armut.
T, Tekir.
Ee, renk.
Kalemlik.
K. Hmm, kalem. Ben başka şey olamadım.
Masa.
A.
Ay, ayva.
V A. Aslı.
Ee, ırmak.
Ee, kedi.
İkra.
Ee, ayakkabı.
Irmak.
Irmak. Kelaynak.
Ne?
Kelaynak. Başka bir kuş türü. Kelaynak. Duydunuz mu?
Kelaynak. Ee, K. Hmm, kuş.
Şemsiye.
E. Esra.
Ee, armut. Armut.
Telgraf.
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 Telgraf. F. Fare.
Telgraf.
Telgraf.
O başka şekilde söyleniyor sanki.
Olsun telgraf.
Ne ben de.
F. Fare.
Ha sen de mi fare? Ee, eksi. Eski.
Eski.
Eski. Eksi.
Eski.
Eksi.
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 I.
Eksi.
İnek.
Bir an algım bozuldu.
K. K. Karnıyarık.
Karnıyarık. Ee, kanal. Kanal.
Lale.
Ha?
La, Lale de. Lale E. Eda.
Ee, e, armut tekrardan. Arkadaşlar biz böyle oynuyoruz şimdilik, bay bay. Arkadaşlar şimdi yemeğimi yiyorum. Evet arkadaşlar şimdi biz yemeğimizi de yedik. Bilmece soracağız birbirimize. E, kamera arkasındaki kuzenim M ve karşıdaki kuzenime soracağım. Şimdi e, bir tane şey bulalım. Hmm. Bu kırmızı renklidir. Kırların gelinidir. Bilin bakalım bu nedir?
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Gül.
Hayır.
Karpuz.
Hayır, bu bir bitki.
Lale.
Değil.
Ne olabilir?
Kırmızı renklidir. Kırların gelinidir. Bilin bakalım bu nedir? Kırmızı renkli, kırların gelini. Gelin.
Domates.
Hayır, bu bir bitki yani çiçek türü.
Ha.
Kırların gelini.
Ha, ha, ha. Lale.
Ee, gelin. Kırmızı renkli. Gelin.
Gül.
Hayır.
Bir tane unuttum, ismini unuttum.
Gelin. Başı gelin.
Gelincik.
Evet, gelincik.
Büyük başarı.
Ben de.
Şimdi sıra onda. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, ben alayım. Şimdi başka kuzenim bize soruyor.
Aha.
Evet. Sıra ona gelince yeri bana şey yapacak.
Bir kere şöyle döndükten sonra kapatacağım arkadaşlar. Çünkü biz oynamaya devam edeceğiz. Hadi.
Ha. Nehir, ırmak ve çayım, her işte var çok payım, yağmur olar göklerde, yedi renkli bir yayım.
Ee, parmak. <laughs> Gökkuşağı.
Evet doğru.
Alayım. Evet arkadaşlar, ben soruyorum şimdi.
Yok şeymiş arkadaşlar.
Ee, değişik bir şey sorayım.
Parmak kaldı.
Mavi atlas makas kesmez. Arkadaşlar dikkat edin. Mavi atlas makas kesmez.
Gökyüzü.
Altay.
Al.
Evet.
Bulut.
Bulut. Alta in diyorum, alta.
Deniz.
Dur, ne? Evet doğru.
Deniz. Bildim arkadaşlar.
İki saatten
Şimdi biz biraz
Sen niye parmak
başardım.
biz biraz oynayacağız.
kaldırmıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi e, aşağı eve geldik. Yani babaannemlerin evine. Şimdi burada kuzenlerimle birlikte saklambaç oynayacağız. Çünkü içimizden geldi. Ve saklambaç oynayacağız. Şimdi ben sayıyorum. Bu ağaca kırka kadar sayacağım yavaş bir şekilde. Kuzenlerim de saklanacak. Şimdi sizinle birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, a elim on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. <laughs> Ay, elime bir şey geldi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi bir. Ay yirmi dörtten nasıl yirmi bire geçtim? yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayın ebe. Arkadaşlar şu an sadece bu eli çekebileceğim çünkü kameranın şarjı bir çizgi gösteriyor. Ne kadar dayanır bilmiyorum. Sadece bu eli çekeceğim, sonra şarj takacağım. Sonra tekrardan göstereceğim. Ama şimdi bu tarafa da gitmiş olabilir ama şey bu taraftan başlayacağım çünkü bu tarafa saklanmazlar. Hani oraya direkt ilk olaya geleceğimi bilirler. Ee, ama ne yapıyorsun sen orada?
Ebe düştün mü? Geliyorum. Düşmüş arkadaşlar.
Şaka şaka düşmedim.
Tamam. Ne?
Ebeyim.
Büyük ihtimalle şurada. Gidelim. Ya gördüm. Lan. Tavuklar. Hadi.
Dedim sana.
Ebe.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi
Arkadaşlar şu an kuzenim ebe. Nereye gideceğim? Arkadaşlar traktördeyim. Gerçekten traktördeyim şu an. Traktördeyim. Traktörün yan tarafına eğildim şu an. Bekle.
Hadi be. Sobe, sobe, sobe.
Adile burada arkadaşlar.
Nereye? Nerede lan? Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bulmaya çalışacağız. Buldum. Sobe.
Ya hiç koşmayayım. Çünkü arkadaşlar ama çok hızlı saydın. Videoda da duruyor bu arada. Çok hızlı saydım. Bir oraya gittim, bir buraya gittim. Ne sayıyor mu?
Hadi kaçalım arkadaşlar.
Tamam.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tam benim içine girmiyorsun. Gireceğiz buraya. Sen gir. Ben sana bunu vereyim. Sen beni çek, ben de gireyim. Hadi tut bunu. Ben beni çek.
Al.
Çok güzel. Buyurun.
Ben bunu duydum.
Sessiz.
Ya dur.
Kesin bulacak arkadaşlar ama çok sakat burası. Arkadaşlar iki ay gördü beni değil bu arada.
Ya. Ayakkabı buradan görülüyor mu lan?
Görünür mü geldi? Görünür.
Hadi beni nerede bu?
Senin benim
Şimdi
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ya bulundum. Sen beni çek. Arkadaşlar şimdi burada ineceğim. Tampere girdim.
Evet. Tam perimde.
Bu birazcık siz, özenmeyin arkadaşlar siz bana.
İçine bakarsanız yani iğrenç.
Şimdi bunu sınıf, iğrenç değil de yani siz sınıf arkadaşlarım izliyorsa Belinay hani böyle şeylerden tiksinir. Her şeyi çok şey falan diyebilir. Yaptım hayata. Düz tut, normal tut. Siz bana özenmeyin. Şimdi ben buradan nasıl ineceğim?
Ya şuraya basalım. Hı, tamam.
Ay.
İnmiş bulunmaktadır. Ben ebeyim arkadaşlar. Belinay'a veriyorum kamerayı. Belinay.
Belinay Durna'nın gerçek yüzü. <laughs>
Aha geldiler.
Evet arkadaşlar, merhaba. Biliyorsunuz ki ben en son saklambaç oynarken çekmiştim. Ondan sonra kameranın, az, kameranın şarjı az olduğu için arkadaşlar kamerayı şarj takmıştım. Ben ondan sonra bir sürü işte bir şeyler yaptım kuzenlerimle. Bir sürü vakit geçirdik. İşte yukarıya çıktık aşağı indik, yukarı çıktık aşağı indik, yemek yedik, oyun oynadık, bir şeyler falan yaptık. Ve bu esnada arkadaşlar kamera şarjda olduğu için bir o kısım, onun için çekemedim ve bir de e, unutmuşum arkadaşlar. Yarısından çoğunda da zaten çekmeyi unutmuşum hani. Az önce falan aklıma geldi, ben video çekiyordum işte kapanış yapayım falan filan diye. Ve saat şu anda on bir on altı, on altıydı en son, şu an on bir on sekiz falandır büyük ihtimalle. Ee, ve yani en son saklambaç oynarken çekmiştim. Şu anda hava gece oldu. Birazdan yatacağız. Ee, ve şimdi arkadaşlar böyle üzerimi falan değiştirdim. Sabahki kıyafetlerimi görmüşsünüzdür. Üzerimi falan değiştirdim. Rahat bir şeyler giydim. Ve yatacağız birazdan. Yatarken de çekeceğim. En son yaptığım şeyleri de çekeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi kıyafetlerimi göstereyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi kıyafetlerimi göstereyim. Böyle bir tişört ve böyle bir kat yani. Böyle kıyafetlerimi giydim. Rahat kıyafetler. Çünkü yatacağız birazdan. Şimdi büyük ihtimalle dişlerimi fırçalarım. Sonra birazcık vakit geçirir. Yatarım. O zaman şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi dişlerimi de fırçaladım. <laughs> Ee, sonra yatacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben dediğim gibi dişlerimi falan fırçaladım. Artık yani e, bir günün sonuna geldim ama bugün gerçekten yoruldum. Çünkü çok fazla şey yaptık. Hani bir güne sığdırabileceğimiz her şeyi yaptık yani. Onun için gerçekten çok yoruldum. Yani yattığım gibi uyuyabilirim normalde ama dün uyku düzeninin arkadaşlar içinden geçtim. Dün uyku düzeni falan hiçbir şey kalmadı. Ben neredeyse uzun zamandır, hani önceden saat ikide falan yatıyordum. Uzun zamandır on buçukta on birde yatmaya başladım. Uykum hemen gelmeye başladı. Dün gece arkadaşlar bir buçukta mı ikide mi öyle bir şeyde uyuduk. Bir, bir buçuk, iki, ikisi bunlardan birisi. Öyle bir şeyde uyuduk arkadaşlar. Onun için hani uyku düzenim falan mahvoldu benim. Bilmiyorum uyuyabilir miyim ama uykum var yani. Umarım uyuyabilirim yattığımda da.
Ama yine saat ikiyi falan bulur diye düşünüyorum yapmam. Çünkü uyku düzenim gerçekten bozuldu. Ama e, yani uykum olduğu için ve yorgun olduğum için bence bir sorun çıkmaz. Ve yatacağım yani, saçımı falan tarar yatarız artık. E, halamların gelmesini bekliyoruz. Yani ev sahiplerinin gelmesini bekliyoruz. Şu an sadece üç tane kuzenim buradayız. Yani üç kişi buradayız. İki tane kuzenim var. Kuzenim ve kuzenimin erkek kardeşi. Ee, şimdi böyle arkadaşlar yatacağız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Benim bir günüm köyde bir günüm bu şekilde geçiyor. Çoğu şeyi gösteremesem de, detaylı olarak gösteremesem de arkadaşlar güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Genelde çoğu yaptığım şeyi de gösterdim ama bazılarını da gösteremedim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolardan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.